Kuran'da ve sahih hadis kitaplarında Azrail ismi geçmemektedir. Kuran'da ölüm melekleri çoğul veya ölüm meleği tekil olarak geçişler bulunmaktadır. Örneğin Secde Suresi on birinci ayet, de ki size vekil kılınan ölüm meleği sizi vefat ettirecek, öldürecek, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Ve En'am Suresi altmış birinci ayet, nihayet birinize ölüm geldiğinde elçilerimiz onun canını alır ve onlar asla görevlerinde kusur etmezler. Gördüğünüz gibi Azrail ismi geçmez, sadece Melekül Mevt yani ölüm meleği diye geçer. Azrail ismi, İsrailiyat kaynaklı olup, Tevrat'ın tefsir kitaplarında geçmektedir. Görevi mi? Bir kişinin zamanı dolduğunda ruhu bedenden nazikçe ayırmak. Ama asıl büyüleyici olan şu, özen ve hassasiyetle birlikte çalışan bir ölüm melekleri ekibini anlatır. Hikayeler değişir ama bir şey açık. Ölüm melekleri ilahi bir emirle hareket eder, merhamet ve saygıyla davranır. Korkulacak bir figür olmaktan çok, dünyalar arasında bir köprü olarak görülür. Öyleyse, bir dahaki sefere İslam'da Azrail hakkında bir fısıltı duyduğunuzda, unutmayın, İsim İsrailiyat kaynaklıdır. Fakat yaptığı bu bir görev, şefkat ve nihai yolculuk hikayesidir. Kim sonun bu kadar imanlı kimseler için huzurlu gelebileceğini bilirdi ki?